Sen insan mısın dedik, yaşamın içerisinden dedik ve bu bölümü Ali abimin karavanın içerisinde çekmeye başlayarak gideceğimiz yerleri ona sorup bugün nerelere gideceğiz diye değişik bir mekanda, değişik bir ortamda bu videomuzu çekeceğiz. Ali abi çok teşekkür ederim. Orhan'cığım sana da çok teşekkür ederim. Bizlere hem bu fırsatı verdiniz hem de böyle güzel bir mekanı, karavanınızı bizimle paylaştınız. Ee, nereye gideceğiz Ali abi?
Biz de ilk önce hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, bizim Bursa'mızın ULUDAĞ, meşhur ULUDAĞ, Milli Parkımız. Uludağ'a çıkacağız. Uludağ'da gezeceğimiz yerler BAKACAK, Çobankaya, Sarıalan, Oteller Bölgesi. Buraları gezeceğiz. Bursa'nı, Bursa'yı izleyeceğiz. Ee, Bakacak'tan bütün Bursa Ovası'nı, tabii ova falan kalmadı gerçi ama Bursa Ovası'nı izleyeceğiz ve Uludağ'ı gezeceğiz.
Evet.
Bugünkü programımız ve güzel bir mangal yapmak sonucunda inşallah.
İnşallah. <laughs> Evet Orhan abi. Sen bu Uludağ, Uludağ'a hep çıkıyorum diyorsun da yaşadığın bir şey var mı senin de böyle Uludağ'da?
Evet. Yaşadığımız enteresan bir şey yok. İşte yazları geliyoruz kamp yapmaya.
Hı hı.
Kalıyoruz birkaç akşam. Bursa'nın sıcaklığını burada serinleyerek gideriyoruz.
Serinleyerek.
Evet.
BURSA o kadar sıcak mı oluyor?
Evet, çok sıcak oluyor zaman zaman. Onun için buraya Uludağ'a çıkıp burada serinlemeyi tercih ediyoruz.
Kameraya bakma.
Hı. Abi senin yaşamış olduğun veya başından geçen bir olay var mı? Böyle gideceğimiz yerlerle ilgili nedir, ne, ne yapılır yani?
Şimdi e, buradan çıktığımızda e, Uludağ'a gideceğiz. ULUDAĞ Milli Park'tan e, gireceğiz. Kirazlı Yayla'dan. E, tüm Uludağ'ın alanı otel, oteller bölgesi olarak Milli Park olarak algılanır, öğretilir, gösterilir. Burada gezeceğimiz yerler e, Kadıyayla. Kadıyayla'ya giremiyoruz pek gerçi araçla ama Sarıalan'a gideceğiz. Sarıalan'dan e, yukarıya oteller bölgesine çıkacağız. Oteller bölgesinden ikinci bölge denilen oteller bölgesine ve oradan Çobankaya'dan Bakacak'a geçeceğiz. Bakacak'tan Bursa manzarasını ve oranın e, geçmiş yaşanmışlarını anlatacağız, göreceğiz. Araştıracağız, inceleyeceğiz. E, Benim de orada çok güzel anılarım vardır.
Nedir onlar?
Ee,
Yani orada da anlatırız belki ama şimdi biraz değinirse.
şimdi burada biz e, çok e, keşişlerin yetiştirdiği güzel gül bahçeleri var bunlarda. Bir tanesinde de bir hikayeler var üzerine anlatılan. E, ama doğru ama yanlış işte. E, orada keşişler güzel insanlara, e, gelenlere gül vermek üzere gül bahçeleri yaparlarmış çeşit çeşit. O gül bahçelerini bulmak için biz o Bakacak'tan o sarp kayalardan aşağı indik. Yaklaşık üç dört civarı yola çıktık. O zaman e, o bölgeyi e, gecenin on ikisinde anca geçebildik. Yine de gül bahçesine ulaşamadık. Oraları göstereceğiz nasip olursa.
Nasıl zor bir bölge mi orası?
E, tabii gayet zor çünkü BAKACAK dediğimiz yer Uludağ'ın hemen hemen en uç noktalarına yakın zirvesi.
Zirvesi.
E, BAKACAK denmesinin sebebi eskiden burası T R T'nin vericilerinin olduğu bölge. E, ve insanların Bursa'yı en iyi gözlemlediği veyahut da zamanında yaşayanların
Seyrettiği yer.
Evet.
buradaki birkaç kültür yaşamış. Yani bildiğimiz kadarıyla dört kültür yaşamış. E, Frigyalılar, Lidyalılar diyor, Araplar, e, Yeni Roma dönemi falan kalıntıları öyle gösteriyor. Bunları görmeye çalışacağız.
Evet.
Bunları gezmeye çalışacağız. Onun için Bursa'dan ondan dolayı görmek üzere yola çıkıyoruz.
Yakın zamanımızın Osmanlı başkenti değil mi?
Tabii. Çok yakın buraya Keles, e, Kocayayla yaklaşık olarak kuş uçuşu on kilometre falandır.
Ecdadımızın. Evet.
Kocayayla e, Osmanlı'nın kuruluş bölgesi.
Çok teşekkür ederim abi. Bir şey diyecektiniz.
E, şu anda gezeceğimiz yerlerin tam arka tarafı, yani dağın arka tarafı kalıyor bahsettiği Koca Yayla tarafı, Keles tarafı.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederim. O zaman yola çıkacağız abi.
Evet.
E, direksiyon başına sen mi geçiyorsun?
Nasip olursa evet.
Hadi bakalım çıkalım.
Hadi.
Hadi bismillah.
Haydi. Hep beraber yola gidiyoruz.
Burası Bakacak.
Sen insan mısın dedik, yaşamın içerisinden dedik. Birçok yaşanmışlıkları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi de farklı bir bölgeden bu bölümümüzü çekiyoruz. Bursa'dayız ve Bakacak semti, yani Uludağ'ın tam zirvesindeyiz. Az önce gördüğünüz şehir Bursa ve biz de buradan Bakacak'tan Bursa'ya bakıyoruz. Şairin dediği gibi bir tepeden baktım Bursa'ya diye. Aynı. Şimdi neler anlatacağız, neler yaşayacağız ama önce ben bu Bursa'daki bu bölgenin ve e, yaşanmışlıkların ve bu bölgenin neresi olduğunu tam anlamıyla anlatması için Allah razı olsun bize yardım eden, beraber karavanıyla geldiğimiz Ali abimiz bize anlatacak. Evet abi, şimdi sen bize söyle bakalım.
Şimdi burası şu anki günün adıyla Uludağ.
Evet.
Bunun eski adı Keşiş Dağı. Burada yaklaşık dört tane medeniyet yaşamıştır. Lidyalılar, Araplar, Yeni Roma, Osmanlı ve bu bölge aynı zamanda şu alt tarafta gördüğümüz tepenin sol tarafında Zeyniler Köyü vardır. Çalı Kuşu hikayesinin yazıldığı yerdir.
Yerdir.
Çalı Kuşu dizisinin çekildiği ve senaryosunun alındığı yerdir.
Bu alt tarafımız Erikli Yaylası. Burası Soğutapa e, Çukuru derler. E, bir adı da Domuz Çukuru. Softaboğan Domuz Çukuru.
Buradan düştüğünde ne oluyor abi?
Buradan düştüğünde mıkta, parça parça toplanıyorsun torbada.
Tabii, tabii. Hmm.
Yani buradan çünkü buranın bir de şey tarafı, eskiden burası Bursa'nın yaylasıydı.
Her bir parçanın başka bir yerde oluyor.
Sayalar ve ahırlar vardır bu taraflarda.
Evet.
Yani büyükbaş hayvanlar yazın burada beslenirdi.
Hayvanlar buraya besiye geliyor.
Ee, ve en güzel tarafı da buranın yazın da kışın da turistin gezebildiği, görebildiği güzel yerlerden birisi.
Abi dediniz karavanları giy, şapkaları giy, bereleri giy. Ben hepsini giyindim. Ama güneş bizi yakıyor. Yani güneşe yakın olan yer herhalde burası.
Evet, burası iki yere de yakın.
Hem
İki, hem Allah'a yakın hem güneşe yakın.
hem güneşe yakın. Evet.
Burası yazın karasal iklim yaşar. Gece sıfır bulursun, gündüz yanarsın. Bayağı yanarsın. Burada yazın gözünüzün her gördüğü yere çadırlar kurulur ve burada e, gece sobalar yanar. Yazın.
Evet.
Gündüzse gölgede bile pişersin.
Pişersin.
Evet.
Evet. Peki bu, bu, bu
Böyle bir yerdir burası. bin altı yüz seksen ile bin dokuz yüz altmış rakımına kadar çıkabilen zirvesi.
anladım.
Wolfram'ın orası böyle bir yükseklik.
Orhan abi gelsene abi sen de ya, niye şey yapıyorsun, uzak duruyorsun? Burada yaşanmış küçük bir hikaye var mı bildiğimiz?
Var da şu anda hatırlayamadım.
bin dokuz yüz altmış
Var.
Evet.
yani.
Ben Bursa'ya geldim. Bu iki abimin yanına geldim. Onlarla birlikte Bursa'yı geziyoruz. Şu anda da işte Uludağ'ın zirvesinde Bakacak'tan Uludağ'a doğru bakıyoruz. Birçok yaşanmışlıklar burada yaşanmış. Birçok insanlar, medeniyetler burada yaşamış. Bazıları yürüyerek, bazıları bineklerle, atlarla, işte eşeklerle buralara çıkmışlar. Yaşamlarını burada sürdürmüşler. Doğal yaşam dediğimiz yaşam bu. Bu zorluklara katlanan, yaşayanlar insanlar. Eğer bu zorluklara katlanmasaydı bu şehir, bu medeniyet olmazdı. İlk gelenler buraya, sonra padişahların başkenti, Osmanlı'nın başkenti Bursa medeniyet şehrine geldik. Medeniyetiyle, maneviyatıyla ayrı bir şehir. Ben Bursa'yı tanıtmak istemiyorum. Sizler Bursa'yı bahsetmeden geçemeyeceğim. Burası aslında su şehri. Yani o içtiğimiz berrak sular, karlı sular işte hep tanıtılıyor ya, markasını söylemeye gerek yok. Ama bu bölgede karşıya baktığım yerde GÜRSU ve suların geldiği sulak Gölbaşı'nın olduğu bölge. Buradan kanallar vazifesiyle, vasıtasıyla işte Bursa'ya sular taşınmış. Şu anda bütün Türkiye'ye dağılan sular da buradan geçiyor. Kar suyu dediğimiz sular. Bundan da bahsetmeden geçmek ayıp olurdu. Evet, Yani bölümümüzde çok şeyler paylaşıyoruz, yaşanmış hikayeler paylaşıyoruz, benim yaşadıklarımı paylaşıyoruz ama değişik değişik mekanlardan çekerken bu mekanlarda anlatmadan geçmek bize yakışmayacaktı. O yüzden sen insan mısın? Evet, insansın.